Smash T R'den herkese tekrar merhaba. Ben Burak ve yanımda Anıl var. Yine bir mod tanıtımı çekiyoruz. Bu modun adı Mo'foods. Tam açılımı More Foods. Şimdi arkadaşlar bu modla anlayacağınız gibi bir sürü yiyecek ekleniyor. Ee, bu yiyecekler işte farklı farklı yiyecekler. Pardon Anıl. İsterseniz başlayalım.
Evet, başlayalım.
Şimdi arkadaşlar bu zeytin ağacı. Zeytin ağacının yapraklarını kıra kıra zeytin düşürürsünüz. Kıralım. Arkadaşlar şöyle bir saçmalık var. Sapling'i kırdığımızda taş sesi çıkarır. Taş. Bildiğiniz taş.
Garip bir şey olmuş.
Aynen, çok garip.
E, şu anda hiç çıkmadı. Rezil olacak.
Arkadaşlar şansımız biraz. Ha, çıktı.
Çıktı mı? Göster.
Çıkmadı. Ee, Anıl kreatifini alır mısın?
Bu ağaçta olmadı. Ee, şurada bir sürü ağaç var.
Yani bir sürü ağaç ektik.
Ee, bir sürü yaptığımız.
Ee, bunun olabileceğini düşünüyorum.
Heh, çıktı mesela, gördüğünüz gibi elimde alayım.
Göster millete. Millete.
Gösterdim, bakın.
İşte, İzle.
Bakın. Ee, bu çekeceğimiz video biraz yemekteyiz gibi olacak.
İzle.
Çünkü tasarladığımız mod tanıtımlarında yine bir yer tasarlıyoruz.
Aynen.
Yapıyoruz işte.
İstersen anlatmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu zeytin yediğimizde bir buçuk açlık barını doldurur.
Evet. Evin üstü.
Bir buçuk.
Evet, bir buçuk açlık barını dolduruyor.
Sadece bir. Evet. Bu yemeklerden sadece bir tanesi.
Yine yaptığım vesaire görsel.
Şimdi içeri giriyoruz.
Şimdi ben size craftingleri falan göstereyim. Çünkü survival'da da zevkli olur bu.
Aynen. Aynen.
Ee, bu modun bir de en iyi özelliğini de e, videonun ortalarında anlatacağım. Şimdi anlatmayayım, tadı kaçmasın.
Şimdi arkadaşlar ilk önce raw bacon'la başlıyoruz. Bu pastırma.
Daha pastırma. Pastırmanın nasıl yapıldığını hemen göstereceğim. Pastırma yap.
Ve inek etinden, inek eti, inek etiyle aynı açlığı dolduruyor ama çok daha hesaplı.
Evet.
Çünkü crafting'inde de göreceksiniz.
Cooked bacon. Hemen size crafting'ini göstereyim.
Crafting'ini.
Sadece e, crafting table'a raw pork chop'u koyup bunu elde ediyorsunuz. Bu da farklı bir şey. Şimdi ona gelmeyelim.
Arkadaşlar bu daha hızlı pişiyor. Yani daha iyi.
Cooked, Cooked bacon'ı ise yine pişirdiğimizde
Çıtır çıtır bir pastırmanız oluyor. Yani crispy.
aynen Kraker markasından da aklımızda geleceği gibi. Herhalde bu daha fazla dolduruyor değil mi açlık barını?
Crispy bacon daha fazla dolduruyordur kesinlikle.
Evet. Bu da Raw Thick Bacon.
Evet arkadaşlar.
Bu bundan daha fazla, daha verimli bir şey Cooked Bacon'dan. Hemen crafting'ini göstereyim size.
Bu,
Gördüğünüz gibi iki tane yan yana raw pork chop'u koyup raw thick bacon elde ediyorsunuz.
bu iki tanesi. Evet.
Hemen pişirelim.
Herhalde bu çemenli pastırma filan.
Bu pişince yine cooked raw bacon oluyor. Pardon, raw bacon oluyor.
Yani
Ay ya.
beacon oluyor. Şuralara hemen bakayım. Ha, buralardan su var. Şimdi ee, gördüğünüz gibi Milk Bucket'la e, tereyağı elde ediyorsunuz. Bir tane, biraz saçma olmuş ama her neyse.
Aynen, çok saçma olmuş.
E, gördüğünüz gibi tüm crafting table'ı e, samanla doldurarak, artık neyse ekinle e, un elde ediyorsunuz.
Ve unla sağdakine geçelim.
Devam E, bu şekilde dizdiğinizde üç tane tereyağı, flour, pastry dough, yani hamur oluyor.
Hamur oluyor.
E, burada camları bu şekilde dizince
Tabii glass pane'ler
bir kap oluyor işte pişirmek için.
kap, aynen.
Ee, bu hamurlarla herhalde güveç gibi bir şey yapıyorsun buraya.
İçine dolduruyoruz.
Daha pişirmesi için.
Arkadaşlar, Anıl istiyorsan ben anlatayım. Arkadaşlar şimdi bu bildiğiniz cooking bowl yemek şeyi, e, nasıl desem. Anıl gelir misin Anıl? Bu bildiğiniz yemek koyma şeyi cooking bowl. Bunun içini dolduruyoruz böyle. İçi dolu oluyor. Yani. Şu chest'e gel. Arkadaşlar bu et suyu hiçbir fikrim yok ne işe yaradığı konusunda.
Ya şey yapıyorsun ya. Ee, çok garip bir yemek yapıyorsun. Yahni gibi bir şey.
Ha, evet. Ha, doğru doğru. Şimdi arkadaşlar altta gördüğünüz gibi bir hamur, iki stick, bir et suyu ve e, içi doldurul, içi hamurla doldurulmuş kase ile inedible steak pie yapıyorsunuz.
Et
Arkadaşlar et, a, arkadaşlar aynen etli turta gibi bir şey.
yani yahni gibi bir şey. Bu çok garip bir şey.
Arkadaş
String, dört tane string, dört tane rotten flesh, bir tane lettuce'la bunu yapıyorsun.
bir tane denedim.
Galiba bu yeniyor. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Denesene be.
Ver, aç değilim ki.
Versene, ben açayım biraz.
İyi ver. Al. Ver. Hiçbir işe yaramıyor bu galiba.
Yo, ye, yemiyorsun. Hiçbir şey yaramıyor gördüğünüz gibi.
Hiçbir işe yaramıyor.
Hemen diğer chest'e geçelim.
Naughty
Bu şekilde bir tane boş glass bottle'a e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane işte, her neyse üç, beş, altı, ha, aynen sekiz tane pardon.
sekiz tane. Ya ben anlatmadım.
Ya glass bottle ortaya olive'leri koyunca olive oil çıkıyor.
Arkadaşlar
Ee, glass pane'leri bu şekilde dizdiğinizde e, glass jar çıkıyor.
zeytin.
Biraz daha büyüğü gibi düşünebilirsiniz.
Aynen. Anıl bir dakika durur musun? Arkadaşlar şimdi bu sırada gördüğünüz şey bıçak yapımıdır. Böyle stickleri koyuyoruz ve handle oluşuyor. Handle şu işe yarıyor. Anıl.
Hemen geçeyim.
Handle üstüne iron koyarsanız bıçak olur. Bu bıçak e, yemekleri ayırmaya yarar.
Bu şekilde yani.
Bir knife, bir apple, apple slice.
Evet, aynen gördüğünüz gibi
Apple slice da dilimlenmiş elmadır. Anlayacağınız zaten. Yan tarafta da ekmek için aynısı. Sliced loaf. Ee, orayı da sen anlat Anıl.
Slice of loaf görülüyor.
Aşağıya.
Bu şekilde e, slice of loaf'u bir kere crafting table'a koyduktan sonra slice of bread çıkıyor. Bir dilim ekmek.
Aynen.
E, bu şekilde dizdiğinizde knife, e, tereyağı, bir de bir dilim ekmeği, tereyağlı ekmek oluyor. Bu da bundan daha fazla işte veriyor herhalde.
Aynen. Tereyağlı ekmekle de
Açlık barını dolduruyor.
ve bu
Ha, bu da sandviç. E, pastırma sandviçi.
pastırma.
İki tane butter slice of bread, butter slice of bread. Ortaya da cooked chick bacon'ı koyduktan sonra bacon sandviç oluyor. Şimdi geldik bu modun e, en sevdiğim yanına. Bilirsiniz ki normal hiçbir mod olmadan kuzulardan sadece yün düşer.
Ha, aynen.
E, bu mod sayesinde sadece yün değil, aynı zamanda et de çıkıyor.
Sonunda.
Evet, yani ne zamandır bunu bekliyorduk. Survival'lar daha bir eğlenceli hale geldi. Hemen Furnace'a şunu koyduktan sonra hemen şu şekilde oluyor.
Çünkü kuzudan et Anıl bir dakika. Çünkü, aynen. Çünkü kuzudan et çıkmaması o kadar saçma bir şey ki.
Ha, bir de yahni yapımını unuttuk. Yahni yapımını bir de şey, bu daha olmamış. Bunu pişirdikten sonra hemen
Bu şey oluyor.
bu pişmiş oluyor.
Pişmiş oluyor. Ve bu bayağı bir açlık dolduruyor yani.
Evet, bayağı bir dolduruyor. Gördüğünüz gibi kuzu eti gibi bir şey.
Aynen kuzu eti.
Buralara bir şey koymamız.
Böyle. Anıl şunu bir yer misin?
Abi şu anda çok az açlığım var.
Ne kadar açlık doldurdu?
Yani bir.
Bir mi?
Hayır yani bende bir tane açlığım var zaten. Ah, bu mo zombies. Hayır.
Hayır. Miner. Evet arkadaşlar bu, bu zombilerin bu modla hiçbir alakası yok.
Evet, sadece bir
Evet. Ne oluyor lan?
geçen bölümki anlattığımız mod bu arkadaşlar.
Aa.
Yalnız bunlar bir türlü ölmüyor.
Ha. Evet arkadaşlar.
Biz direkt time set'i sıfır alıp videonun içine etmekten kurtulalım.
Bunlar yanmıyorlar. Evet efendim. E, modun sonuna geldik.
Aynı zamanda belki gözünüzle görmek istersiniz.
Ee,
Bazılarınız gerçekten oluyor mu diye.
Anıl Peaceful'ı alır mısın?
Bir tane koyun bulalım biz istersen.
Aynen, bir deneme yapalım. Anıl, ilk önce Peaceful'u al.
Ne?
Peaceful.
O ne ya?
Ya da bırak ya, bırak. Ee, arkadaşlar anlattığımız gibi kuzuları kestiğinizde elinizde et düşer ve Herobrine zombi dalıyor.
Oh hayır.
Yani öyle öyle. Yok.
Oh no. Abi çok hızlı bu ya.
Aslında göstermeye gerek yok. Arkadaşlar mod bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, iyi bir ziyafet Minecraft'ta her zaman en iyisidir.
Like atmayı ve